Çürük oluşumunun en büyük nedeni şekerdir.
Şöyle, diş hekimleri çok uzun zamandır artık diyet kısıtlama gibi bir durumu yok. Hani son zamanlarda diş hekimleri diyeti sınırlamanın ötesinde diyeti programlama gibi bir yola gitmiştir. Bu sebeple hani şeker alımı tamamen tıbbi hani olarak değerlendirilip dişler açısından bakıldığında da fırçalamadan önceye şeker kullanımını eğer alırsak çok fazla bir etkisi olmayabilir.
Çürük oluşumunun en büyük nedeni şekerdir.
Değildir.
Çürük oluşumunda etkili etkenlerden bir tanesi tabii ki glukoz ve ağız içindeki gıdalar, fermente şeker. Bunlar dışında hani sadece şeker yiyerek çürük oluşumu olmaz tabii ki de. Ağız içindeki mikroflora ile bu birlikte bir araya geldiğinde ancak çürük oluşabilir. Hani sadece şeker yiyerek çürüğe bağlı değildir.
En büyük nedeni diyemeyiz ama şeker büyük nedenlerinden biridir. Ama aslında en büyük nedenlerinden biri dişleri fırçalamamak, bakımsızlıktır. Bununla beraber genetik faktörler ortaya geliyor.